Biliyor musun?
Biliyor musun? Biliyor musun?
Biliyor musun?
Biliyor musun?
Okula gidemiyorum.
Okula gidemiyorum.
Duyuyor musun beni?
Duyuyor musun? Okul bahçeleri sessiz.
Okul bahçeleri sessiz.
Biliyor musun? Ben neredeyim? Eve hapsoldum.
Lütfen. Lütfen.
Lütfen.
Bana yardım et.
Bana yardım et.
Bana yardım et.
Okulumu özledim.
Okulumu özledim.
Biliyor musun?
Daha tedbirli davranmasak hiç okuluma dönemeyeceğim.
Farkında mısın?
Farkında mısın?
Farkında mısın?
İnsanlar ölüyor.
Lütfen.
Maskeni tak. Maskeni tak.
Maskeni tak.
Lütfen.
Tedbirlere uy.
Lütfen.
Sosyal mesafeni koru.
Lütfen. Okula dönmeme yardım et. Okula dönmeme yardım et.
Biliyor musun?
Biliyor musun? Sen olmazsan başaramayız. Lütfen. Bana yardım et.
Değerli sağlık çalışanı abilerim, ablalarım.
Tüm çabanız ve emekleriniz için.
Teşekkür ederiz.